Provokatör sensin sen. Dünden beri provokatör sensin.
En uzun sorguda bu kez kozmik kriz çıktı. Buna göre sahur vakti evleri basılarak gözaltına alınan polislerin sorgu aşamasında zaman yetmediği için sorulmadığı öne sürülen bazı soruların şüphelilerin hükümet üyeleriyle Selam Tevhid Örgütü arasındaki bağlantıları anlatmaları nedeniyle es geçildiği ortaya çıktı.
Bir devlet krizine doğru gidiyoruz. Burada HSYK'ya şikayet dilekçelerimizi verdik. Bir hakimle bu yürümüyor. 8 gündür hiç hakim önüne çıkmamış 20 tane görev insan var. 8 gündür hakim önüne çıkmadı bu insanlar.
Sorgu aşamasında yaşanan kozmik kriz iddianın sahibi Taraf gazetesi. Gözaltına alınan emniyet müdürlerine yöneltilen 25 soruda MİT müsteşarı ve bazı hükümet üyesi yakınlarının niye dinlendiği soruldu. Dosyaya hakim olan polisler sorulan her soruya sorunun hangi belgeye istinaden yöneltildiğini öğrenmek istedi. Ve cevap buna göre verildi. Bu gelişme üzerine savcılık birçok soruyu şüphelilere yöneltmekten vazgeçti.
Bir kısım medyada, özür diliyorum, tenzih ediyorum, sürekli paralel yapı bahsediliyor. Arkadaşlar, içerideki sorguda paralel yapı yok. Burada Selam ve Kudüs, Tevhid ve Kudüs terör örgütü soruşturmasında niye bunu yaptınız sorgusu var.
Yine aynı sorgu esnasında emniyet yetkilileri kendilerine yöneltilen sorular üzerine Selam Tevhid Örgütü'nün üyeleriyle hükümet üyeleri arasındaki bağlantılar hakkında ifade vermeye başladı. Böylece bazı hükümet üyelerinin isimleriyle devlet görevlilerinin isimleri mahkeme kayıtlarına geçti. Bu durum zaman zaman gergin anların yaşanmasına yol açtı.
Casusluk suçlaması diye bir suçlama var. Arkadaş, giren arkadaş, her arkadaş şunu söylüyor. Lütfen kime ne verdiysek onun belgesini getirin. Ama böyle yok. Efendim inanıyoruz, biz hissediyoruz. Öyle hisli hale geldik ki ülkemiz, hislerle hukuk yürümez. Hukuk belgeyle yürür.
Sorgu heyeti şüphelilere sorulara detaylı yanıt vermeyin uyarısında bulundu. Ancak bu uyarı da işe yaramadı. Emniyet müdürleri Selam Tevhid Örgütü'ne yönelik dosya hakkında bildiklerini anlatmaya devam ettiler. Hakim ve savcılarsa son çare olarak katalogda bulunan bazı soruları atlama kararı aldılar. Kamuoyuna da süre yetmediği için bazı soruların yöneltilmediği açıklaması yapıldı.
Şu an kapının önünde 50 tane avukat var. İçeride tutulan tutanak şu. Avukatı gelmedi. Barodan avukat talep ediyor. 50 tane avukat var arkadaşlar kapının önünde.
19 yıl terörle mücadele şubesinde çalışan ve iki canlı bombanın üzerine atlayarak etkisiz hale getiren TEM Şube Eski Müdürü Ertan Erçıktı da aynı operasyonda gözaltına alındı. Adliyeden serbest bırakılan Erçıktı, sahur operasyonunun arka planını bugüne anlattı. Polislere yapılan operasyonun asıl amacı emniyet teşkilatındaki Selam Tevhid terör ve casusluk örgütünü emniyet hafızasından silmek.
Gözaltındaki arkadaşların tamamı bu süreçte görev alan arkadaşlardı. 2005 ve 2007'nin PKK ile mücadelede kırılma yılı olduğunu belirten Erçıktı, AK Parti'ye yönelik PKK darbesini nasıl önlediklerini de anlattı. Şişli ve Taksim'de bombanın pimini çekmek üzere olan iki teröristi üzerine atlayarak etkisiz hale getirdik. Bununla beraber canlı bomba olmak için gönderilen 28 teröristi bizler yakaladık. Canımız pahasına PKK'nın AK Parti'ye yönelik darbe planını önledik. Eğer o tarihlerde bu patlamalar olsaydı siyasi irade tepetaklak olacaktı.